Böylece ebedi mutluluktan yoksun kaldığı anlaşılır. Peygamberlerin varlığından haberi bulunmayan veya peygamberlerin yoluna inanmayıp gerçekleri bozarak değiştiren nice milletler insanlığa yakışmayan hallere düşmüşlerdir. Aralarında her türlü vahşet hareketleri türemiş, insanlara, ağaçlara ve taşlara tapınıp durmuşlardır. İşte insanları bu gibi çirkin hallerden kurtarmak, onlara din ile dünya görevlerini öğretmek ve böylece hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ermelerini sağlamak için Allah'ın elçileri olan peygamberlere ihtiyaç vardır. Onun için Yüce Allah kendi ihsan ve ikramı ile insanlara peygamberler göndermiştir. Artık hiç kimse ben görevimi bilmiyordum, onun için Allah insanlara görev bildiren peygamberler göndermiştir. Peygamberlerin sonuncusu ve kitabın korunması otuz dokuz. Daha önce söylediğimiz gibi peygamberlerin en büyüğü ve sonuncusu bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Yeryüzündeki bütün milletlere gönderilmiş bir peygamberdir. Peygamberliği kıyamete kadar devam edecektir. En son peygamberdir. Onun yaymış olduğu din bütün insanlara aittir. Onun getirdiği İslam dini bütün insanlığın dinidir. Yaratılış gayesine en uygun olan bir dindir. Önemli not. O mübarek peygamberin getirdiği kitap, Kur'an, tümüyle hiçbir değişikliğe uğramaksızın kıyamete kadar Allah tarafından korunmuş olacaktır. Sonuç, beşeriyet öteden beri peygamberlere muhtaç bulunmuştur. Peygamberlere uymaksızın hak yolu bulacağını ve hakka ereceğini savunan bir gafile soralım. Eğer peygamberlerin varlığından habersiz bir bölgede yetişmiş bulunsaydı, kendisinde Allah'ın varlığı ve ona karşı görevleriyle ilgili fikirler gerçek şekliyle bulunabilecek miydi? Zavallı insan. Kendi ruhunda sönük bir şekilde parıldamaya başlayan bazı yüksek fikirlerin kendisine nereden geldiğini hiç düşünmemektedir. En kolay işlerde ve fenlerde bile bir hocaya, ustaya ve yol göstericiye insan muhtaç olur da en önemli olan din konusunda. Gerçekleri öğrenmek için bir öğreticiye, bir yol göstericiye nasıl muhtaç olmaz? Hiçbir ümmet yoktur ki onlar içinden bir uyarıcı, peygamber gelip geçmiş olmasın. Fatır otuz beş yirmi dört. Selamün aleyküm. YouTube kanalımda İslami bilgilerle ilgili sorular ve paylaşımlar yapmaktayım. Bu tür içeriklere ilgi duyuyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Değerli yorum, düşünce ve önerilerinizi merak ediyoruz. Lütfen bunları yorum kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyiniz.